Hanımlar, beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umuyorum ki keyifleriniz yerindedir. YouTube'a özel bu videomuzda karşınızda Battlefield beş. Çıktı çıkıyor, çıktı çıkacak, elime geçti. Oyunda yeni çıktı ya da çıkacak bu video yayınlandığında. Her neyse iki üç saat multiplayer oynadım. Onunla ilgili deneyimlerimi anlatacağım. Ee, onun dışında da gelin ben bunları anlatırken My Country Calling diye bir intro bölüm var. Giriş bölüm var oyunun. Onu da size ben tekrar göstereyim ki bunu ben oynadım. Sizlere tekrar şundan göstermek isterim. Medium yeter kardeşim. Şundan göstermek isterim. Çünkü oyundaki giriş senaryosu, atmosfer ve oynayacağımız cepheleri kısa bir gezdiriyor bize. En güzel ilk bakış şeyi e, tabii ki böyle olur diye düşündüm. Ha, beğenirseniz, isterseniz tabii ki bunun senaryo modunu yayınlarda oynar. Ben YouTube'da da karşınıza getiririm. Ama neymiş Battlefield beşin bu senaryo modu? Girelim, görelim. Bu arada e, ara sahnelerde daha erken erişim olduğu için biraz F P S düşük, herhalde daha akıcı olur diye düşünüyorum. Ama oyun inanılmaz akıcı. Ben bin seksen Ti ile oynuyorum. Yani o konuda hakkını vermem lazım. Düşünün, ben şu anda hem bunu full grafik bin seksen Ti'de oynuyorum, hem de kayıt alıyorum tek P C'den. Yani şu an altmışa sabitledim de bu yüzü geçiyor bende. Neyse, ilk oyunun sonundan devam ediyor. Yani Battlefield bir, Birinci Dünya Savaşı.
This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister.
Evet, burası Londra. Başbakandan şimdi bir duyuru gelecek.
I am speaking to you from the Cabinet Room at ten Downing Street.
Downing Street ondan, kabine odamdan size sesleniyorum. Konuşan Churchill, İngiltere Başbakanı.
This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note.
Bu sabah Berlin'deki İngiliz Büyükelçisi Alman hükümetine son notayı verdi.
I have to tell you now,
Ve size söylemek zorundayım ki
this country is at war with Germany.
artık bu ülke Almanya'yla savaş halindedir. İlk oyunun sonunda bıraktığı yerden yıllar geçiyor.
My father asked me if I was truly ready to go to war.
O bir sessizlik oluyor, kulakları sağır eden bir sessizlik ve sonra insanlar akıllanmıyor.
He told me that the good soldier kills without thinking of his enemy as a human being.
Babam bana derdi ki iyi bir asker düşünmeden, karşındakini kendi gibi insan görmeden işini yapan askerdir.
In the moment he sees him as a fellow man, he's no longer a good soldier. And I was a good soldier.
Ve ben de işimi çok iyi yaptım.
God help me.
Ya artık kaç kişi öldürdüyse.
Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future.
Bizler kendi geleceğimizin e, babalarıyız.
That future must be chosen, nurtured,
Ve bu gelecek seçilmeli, büyütülmeli, yönlendirilmeli.
guided. It must be Driven with conviction,
Ve burada aslında şeyi de güzel vurguluyor. Hatırlayın, ilk oyunda da savaşın kötü, ne kadar kötü bir şey olduğunu gösteriyordu.
lest our lesser nature has led it stray
İkinci oyunun girişi de bu yüzden böyle. Ki bence çok doğru.
into shadow.
Savaş öyle muhteşem bir şey değil. Savaş bok gibi bir şeydir. Milyonların hiç yoluna öldüğü, mesela İkinci Dünya Savaşı'nda ölen altmış milyon üstü insanın neredeyse onda birinin Friendly Fire'dan ya da karmaşadan öldüğünü biliyor muydunuz? Kendi askerinden gelen atışlarla. Düşman bile göremeden. Ve tabii İkinci Dünya Savaşı'nda en kritik anlarından biri Churchill'ın hükümetin başına geçip artık şey demesi. Biz savaştayız kardeşim, kanımızın terimizin son damlasına kadar Almanlara karşı koyacağız. Ha tabii işin içine Amerika girmese, şey girmese o işler zordu ama bir şekilde oldu. Ve şimdi o cephelerde geziyoruz. Norveç. Narvik limanında gece saldırısı, gece raidi. Tekrar belirtmek isterim. Yani ben takılma olacağını sanmıyorum ama aynı P C'den en üst kalitede kayıt ve bir yandan da grafik alıyorum. Hani siz bu grafiğin normalde yüz elli F P S çalıştığını düşünün. Gerçi zaten öyle çalışıyormuş. Gözükmüyor ama ekranda. Bir de bir nevi oyunun introduction'ı bu. İlk oyunda da böyleydi. Hani nişan al, vur, bomba at, eğil, çöm, zıpla. Bunları bir in-, şeyle, kısa bir intro ile öğretiyor. Aynı zamanda da a-, ilk giriş senaryosunu verir Battlefield. birde de yaptı. Ben çok beğendim. beşte de siz görüp söyleyeceksiniz. Tabii ben bam bam yardırıyorum şu anda. Göz gözü görmüyor şu anda var ya. Şu anda kar fırtınasından göz gözü gerçek. Dost düşman ayırt edilemiyor. Ve böyleydi ya. Hakikaten böyleydi. Yani izlediğimiz belgesellerde, gördüğümüz o görün-, görüntülerde anlayabiliyorsunuz. Eğer benim gibi çok savaş belgeseli izleyen biriyseniz zaten bu şey yapmayacaktır size.
Has durduğum yerde yani.
We fought everywhere, in every condition known, using weapons we had never dreamed of.
Şu kameramı ayarlamam lazım. Tek derdim o. Kamera otuz F P S, ona yapacak bir şey yok. Her yerde savaştık. Her koşulda savaştık.
But death is death, no matter where you are.
Rüyada bile göremediğimiz silahları kullandık.
And suffering is the same in every language.
Ama ölüm nerede olduğunuzdan bağımsız her dilde, yani her coğrafyada aynı acıyı şey yapar. Bu defa Norveç'ten Libya'ya. Biliyorsunuz Kuzey Afrika'da mesela e, Almanların, Nazilerin çok büyük bir generali vardır. Rommel. Aranızda mutlaka bilenler vardır. Çöl tilkisi. Bütün o şeyleri galiba anladığım kadarıyla senaryoda uğrayacağız. O cephelere. Lan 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 dur dur ben. Okey. Tabi elimizde Alman tankı olduğu için karşımıza da bu garibanlar.
Bringen Sie uns dahin, Katz!
Battlefield'ın tabii ki olmazsa olmazı araçlar, uçaklar, tanklar, jipler, bilmem neler. İkinci Dünya Savaşı'nda göreceğimiz bütün silahlar ve makineler, teknolojiler burada. İlerle. Müller komutan ilerle. Öf, manzaraya bak. Tabii ki Frost Frostbite motoru yine inanılmaz. Yine inanılmaz. Düşman indi, iyi iş. O ne lan? Roket baraj. Ha. Harekete devam et diyor. O, o. Bu arada buralarda ölmemiz gerekiyor. Ama belki biraz daha ileride ölmem gerekiyordu da.
Technology moved faster than you could think how to use it.
Teknoloji bizim daha nasıl kullanacağımızı bile çözemeyeceğimiz kadar hızlı ilerliyordu.
Yours, theirs, it didn't matter.
Onların ya da senin fark etmez.
This war would prove that from ocean bed to mountaintop, the greatest killing machine is man.
Bu savaş gösterdi ki okyanus yatağından dağların tepesine insanoğlu en büyük silah, en büyük ölüm makinesi. Catherine Pass. Catherine Pass nere bilmiyorum, yalan olmasın. Avrupa'da bir yer olabilir ama coğrafyaya bakarsak. Şu anda mesela az evvel Assault saldırı piyadesiydik. Tankçı olduk, şimdi sniper'ız. Bak Medic orada iyileştirmeye çalışıyor. Ama Medic'i kim iyileştirecek işte. Medic düştükten sonra da Destek geliyor diyor. Köprüden. Uçak. Uçak menzilde. Aa, destek burada. Öf. Lan bize. Geri dönüyor uçak.
Total war brought death home. It wasn't just about the soldiers on the front.
Topyekün savaş evlere ölüm getiriyordu. Ve sadece cephedeki askerler için değil.
This time, the crosshairs found the workers on the assembly line.
Bu defa nişangahlar işçileri, şeyleri buldu diyor.
They found the commuters on the train. And they found the children in the schools.
Çocukları, okulları, hastaneleri vurdu. Bu defa gördüğünüz gibi göklerdeyiz. Çok çok güzel bir intro olmuş bu arada bu. İlk oyunda tek bir cephede geçiyordu bu olay. Piyadesi, ama bu defa tüm coğrafyaları, tüm şeyleri, ya olabilecek en güzel tutorial'ı yapmışlar. De ben uçak kullanamıyorum. Çok kötü. Şimdi biraz sakin olun. Ben yok yani çünkü. Gerçekten yok. Siz gökyüzünün tadını çıkarın. Buyurun. Aşağı yapınca eğiliyor, yukarı yapınca sustum. Hamburg. Bu defa Hamburg'dayız. yüz on dördüncü filoyla, filo değil de ne diyebiliriz? Squad. Belki de filo da denebilir. Bilmiyorum şu anda. Neyse siz anladınız. Düşmanlara, hedeflere kilitlenin. Hangi hedefle? O, hangi hedeflere nereye kilitlenecek? Vallahi sallıyorum hepsine. Formasyonda kal. S- sarı yedi diyor. Ark- arkadan şeyler geliyor. Destek geliyor. Ya onlara destek, düşman.
Fo- formasyonda kalın. Abi bu nasıl bir savaştır ya? Mesela Blitzkrieg'lerde bin Luftwaffe'nin, Alman Hava Kuvvetleri'nin bin uçakla bastığı falan düşünün. Karadakiler ne yapsın? Bu arada bayağı döndürdüm ben uçağı. Bir anda bin uçak bombardımanında şeyde yerde sağlam şey mi kalır? Altyapı mı kalır? Arkamda sa- savaşçı uçak var. Yardım. Ama artık o iş için tabii çok geç. Formasyonu değişti. Kuyruğumda saat altı yönünde düşman dedi.
Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us.
Havacılar, piyadeler, gönüllüler, onlar ve biz.
It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone.
Tehlikenin nereden geldiği belli değildi. Hollanda, Nijmegen Köprüsü.
Victory meant staying alive.
Zafer hayatta kalmak anlamına geliyordu. Şu oyunu keşke bir becerebilsem multiplayer'ını. Gerçi videosu gelecek bu arada. Vurmuşluğum var. Ama tabii müthiş bir atmosfer ama benim için çok zor bunun multiplayer'ı. Tam bir kaos. Total chaos. Öyle der yani ta- şey tabiri odur. Bu ne? Hah. Oy tank uçtu. Şuna bak, ölüme hücum ediyorlar ya. Bir cepheyi ele geçirmek istiyorsanız ölümüne hücum edeceksiniz. Başka çare yok. Geri dönemezsin, kendi komutanın sıkıyor sana. İleri gitsen de geriye dönsen de ölüm. Oha, ne oluyor lan? Ve sanıyorum intronun sonu.
Man's unworthiest creation.
İnsanın en değersiz şeyi, icadı, yaratışı.
What led it back to us?
Savaş için konuşuyor. Ne bizi buna, buralara ne getirdi?
Was a hidden hand
Gizli bir el mi bizi buna itekledi?
birthing us in violence and blood,
Bizi şiddetin ve kanın içinde doğmamıza sebep oldu.
ending us in fear, alone?
Anam abone oldu. Bizi korku içinde ve ya- yalnız ölüme bıraktı. Öf.
Until you've pulled the trigger on an enemy, you're not ready for war.
Düşmana tetiği çekene kadar savaşa hazır değilsinizdir.
You're only ready to die.
Ölüme hazırsınızdır. Düşmanı tet... İşte anladınız. Ya sen ya o. İlk başlangıçlar,
Beginnings, endings,
bitişler
in between one and the other, between first and last, always searching, sometimes finding, brothers,
ve arasında ilki ve sonuncusu, biri ve diğeri. Hep araştıran, bazen bulan kardeşler,
sons and daughters,
evlatlar ve kızlar, anneler ve babalar.
mothers and fathers. We have no world without them,
Onlar, onlarsız bir dünyamız olamaz ve başka bir dünyada yok.
and there is no other world.
Karşınızda grafikleri, atmosferi ve temel oynanış mekanikleriyle Battlefield beş hanımlar beyler. Ee, zaten birden aşinasınız. Yine senaryosu savaş hikayeleri şeklinde farklı coğrafyalarda geçiyor. Gördüğüm kadarıyla çünkü şeyde. Ee, ben ilk oyunda çok beğenmiştim bu sistemi. Eğer dilerseniz yorumlarda belirtirseniz ya da videoyu beğenerek destek olursanız tabii ki ben de bunu e, senaryo modunu sizlerle oynamak isterim. Çünkü multiplayer'de berbat olduğumu hepimiz biliyoruz. Ona yapacak bir şey yok.
bin seksen, e, bin seksen Ti makinede o illa R T X olmasına gerek yokmuş. Tabii R T X'te olsa nasıl olur bilmiyorum ama iki bin seksenim yok. bin seksen Ti makinede de, e, bin seksen altmış F P S size kaydettim, göstermeye çalıştım. Umuyorum az çok fikir sahibi olmuşsunuzdur. Oyun alınır mı, alınmaz mı? Şey yapalım. Zaten Battlefield'cıysanız benim bir fikrime ihtiyacınız yok. Çoktan şey yapmışsınızdır, sipariş vermişsinizdir. Onun dışında artık gördüklerinizin sonunda kararı size bırakıyorum. Atmosfer tabii ki inanılmaz. Yani bu bir Call of Duty değil. Bu atmosfer oyunu. Müthiş bir şey. Ha, ben beceremiyorum multiplayer'ını. O yüzden multiplayer'ını da becerebiliyorsanız hem size helal olsun hem de tadını çıkarın. Ha, onun dışında ama ben vaktim yok, oynayamıyorum, ekran kartım yok ama izlerim diyorsanız da yorumlarda ya da videoyu beğenerek destek verirsiniz. Çünkü şu coming soon diyor ama Provence, Amerika galiba Provence, ee, Norveç görevi bunlar şeyde ve Kuzey Afrika ki buraya da eklenecektir diye tahmin ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki ilk bakışta, bir sonraki yayında, bir sonraki videoda görüşene kadar esen kalın.